Tamam. Sansişko Papuccino ile savaşıyoruz arkadaşlar. Gün
Hızlıca geç. Hey ya. Bayağı zor bu arada. Sen geçemedin bile. <laughs> Bir can kaldı. Ben daha iyi gitmiştim. Ne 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 ne. Ver.
Ver. Bir daha deneyeceğim.
Ver ya.
Bir daha deneyeceğim.
Hileci. Arkadaşlar görüyorsunuz hileciyi. Arkadaşlar görüyorsunuz hileciyi.
Oğlum ne hilecisi lan?
Hadi artık. Sen daha birinci saldırıda sıçtın.
<laughs>
Evet, Kulas var. Hey ya. Oğlum Sans bayağı zor ya. <laughs> Al sen şunu. Tut şunu. Ya!
Ya.
Ver şunu.
Ya tamam. Ya tamam. Çok biliyorsun. Kamerayı bana ver o zaman.
Al. Ne yapayım? Böyle mi oynayayım bak? Böyle mi oynayayım?
Ya oğlum kamerayı bana versen.
Sen birinci saldırıda sıçtı batırdı. <laughs> Ben en azından gitmiştim bile. Sans niye bu kadar zor?
Bilmiyorum.
Undyne'ı geçemedik biz Sans'ı o zaman hiç geçemeyeceğiz.
Hayır, aynen öyle. Elim alışsın diyecek.
Sans'ı bağışlayalım mı? Potalanma nasıl oluyor?
O yorulduğunda başlanıyor.
Potalanalım mı? Ananı ya görmedim.
Sen biraz zortlandın şu an.
Tezgah lan. Tezgah kurdu Sans bana.
Harbi.
Hadi gel potalanalım.
Potalanamıyoruz. Potalanamıyor.
Sans beni potalasana. Öl o zaman yeniden.
Potalama kanka, potalama.
Potalanmayalım o zaman, Sans'ı paketleyelim.
Harbi öyle diyorsun. <laughs> Bir metre ileri.
Ben Anan Prime.
Aran Prime ne oldu? Oğlum Sans çok zor.
Lan oha zıpladım ya uç.
Uç.
Niye bu kadar zor?
Sıçtı batırdı. <laughs> Sıçtı batırdı.
Bunun efektini bekleyemem bir saat. Oha!
Sıçtı batırdı.
Oha!
<laughs> Sıçtı batırdı.
Ben bunu yiyeceğim.
Sıçtı batırdı. <laughs> Gıçtı batırdı. Gıçtı batırdı. İzliyoruz yarışmacı.
E oha kardeşim ya.
Platformu.
Ölümüne oynayalım.
Ölümüne oyna. Ölümüne oyna. Ölümüne oyna. Abi you see back. Lehro.
Envanterimiz full L hero.
Aynen. Glamburger'ı alamasaydık keşke. Glamburger'ı alamasaydık keşke. Glamburger'ı almasaydık keşke. Diğer itemları.
Almadık ki oğlum. Çöpten aldık.
Aynen çöpten aldık. Dur evet.
Öldüm.
Zor sıçtı batırdı.
Harika.
İkimiz de sıçtı batırdı abi.
Oğlum sansını geçmek mümkün mü?
Değil.
Anca Numlock'u çağıracağım buraya.
Sahi kardeş veya Numlock'u çağıracağım buraya. İkisinden biri. Kameranın önünde tutuyoruz. Dur çekil lan çek. Çekil çekil.
Ömer'i kışkırtmaca. Sıçtı batırdı oldu.
Harbi.
Oo. Gester Blister'ları iyi geçtim.
Harbi.
Bra. O. O sıçtı.
2 saat bekle.
Kameraman yoruldu. Kameraman yoruldu. Telefon düştü. Kameraman yoruldu. Tel düştü.
Tel düştü derken.
Ben yatıyorum.
Neyse. Ölümüne saldırı. Gaster Blaster'ı iyi geçiyorum normalde ama.
Gaster Blaster kolay. Kolay.
O Gaster Blaster saldırısı kolay.
Platform saldırısı biraz zorlayabilir işte.
Bir de PlayStation'dan oynuyoruz ya.
Keşke
Normalde daha kolay. Mobilde daha kolay ama sen onu da geçemiyorsun.
1, 2, 3. ASMR!
<laughs> Hemen öldü. <laughs>
İsmet İnönü.
İsmet İnönü ne alaka?
<laughs> Alakası var işte.
İsmet öldü.
İsmet. <laughs> Ne alaka?
O sırada ismi İsmet olanlar. Niye seyfledin?
Sefe. Safe.
Ne? Dil attı kameraya. Dil attı kameraya, terbiyesiz.
Terbiyesiz değil. Sen dil atmanı istedin lan.
Öyle bir şey yok kardeşler. Zınk. Oğlum niye bu kadar hızlı lan?
Harbi. Ben bu sansaydım ben yapsam var ya daha hızlı olur. Adam saldırıda göt atıyor. Göt patlatıyor.
Bra.
Bir dakika bekleyeceğim, P yiyeceğim. Face stick mi yesem? Bir tane daha diğer varmış lan.
Kanama efektini beklemedi adam. Woo! Woo!
Jump, jump around.
Woo! Dunk. Dunk, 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 dunk.
Denk. İkinci platform.
İşte bu zor. Tak, tak.
Diğeri kolay.
Zor, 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 zor. Sans bizim canımızı götürdü.
Götürdü, yedi canı.
Sans böyle bak. Can burada, Sans.
Canımızı aldı götürüyor. Adam modemi söktü götür.
Sans böyle bak. Burada biziz. Sans böyle.
Canına çaldı.
Vücudumuza soktu elini, kalbimizi aldı, parçaladı.
Bu saldırıdan nefret ediyorum.
Ben daha da nefret ediyorum.
Ben buradan şey geçemiyoruz.
Ben burada Omega nefret ediyorum.
Omega Flow. Ben buradan da nefret ediyorum.
Hop.
Tüm saldırılar.
Bunun diğeri zor. Diğerinde daha aralıklar ince.
Aha, Gaster Blaster'a geldi.
Gıcıl Royal'ler. Geliş Gaster Blaster'lar. Glamburger yiyince bir ses geliyor.
Bir an.
Hayır.
İyi oynadım.
Evet, iyi oynadın. Video.